Herkese günaydın. Dünden beri herkesin en çok sorduğu, merak ettiği, son dönem bir devlet başkanının dile getirmesiyle konuşulan parasetamol, yani ağrı kesicilerin otizme sebep olup olmadığı ile ilgili çok soru geliyor. Ya da ben kullandım çocuğuma zarar vermiş miyimdir diye pek çok anne doğal olarak kaygılı. Birincisi, şu an çok büyük dernekler gerek Amerika'da, gerek İngiltere'de, gerek ülkemizde parasetamolün böyle bir etkisinin olmadığını belirttiler. Gebelerimize gebelik döneminde çok ağrılı bir durumları olduğunda öncelikle önerdiğimiz ilaçların başına gelmektedir. Ancak mevcut parasetamol ile ilgili olan açıklamanın yapıldığı ülkede parasetamolün çok ciddi bir bağımlılık olduğu unutulmamalıdır. Bizim ülkemizde böyle bir durum bulunmamaktadır. Bununla birlikte her ilaçta olduğu gibi parasetamol de çok yoğun kullanıldığında çeşitli karaciğer hastalıklarına sebep olabilmektedir. Ancak otizm yapıcı etkisi bulunmamaktadır.